Rahim ağzı kanserinin belirtileri nelerdir? En sık belirti anormal, kötü kokulu, kanlı akıntılardır. Cinsel ilişki sırasında ciddi ağrı ve ilişki sonrası kanamalardır. Yine adet dönemlerinde düzensizlikler ve ara kanamalar sıkça görürüz. İlerleyen zamanlarda ise ciddi kasık ve üst bacak, bel ağrıları, sırt ağrıları, iştahsızlık, kilo kaybı ve bacaklarda şişlikle kendini gösterir.
Rahim ağzı kanseri tarama testleri nelerdir ve kimlere yapmaktayız? Bu testleri iki başlık halinde söyleyebilirim. Bunlardan biri pap smear testi. Pap smear testinde ama rahim ağzındaki hücresel değişiklikleri tespit etmektir. 21 yaşını geçmiş cinsel aktif kadınlara önermekteyiz. Diğer testimiz HPV DNA testidir. Onda da amaç HPV türünü tespit etmektir. Her iki testi de jinekolojik muayene sırasında yapıyoruz. Ağrısız, acısız ve kolay uygulanabilen işlemlerdir.
Serviks kanserinin tedavisi nasıl olur? Serviks kanserinin tedavisi cerrahi, kemoterapi, radyoterapi ve bunların kombinasyonları şeklinde olur. Tedavinin seçiminde hastanın yaşı, hastanın öyküsü, lezyonun büyüklüğü önemli belirteçlerdendir. Erken evre serviks kanserinin tedavisinde cerrahi tek başına olabilmektedir. Dolayısıyla erken teşhisin yeri çok önemlidir. Herkese sağlıklı günler dilerim.